Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Baş Belası dizisi final mi yapıyor? Final tarihi ne zaman? Baş Belası dizisi bitiyor mu peki? Hep beraber bakalım. ATV'de yayınlanan Baş Belası dizisi final yapıyor haberiyle gündeme geldi. Başrollerinde Seçkin Özdemir ve İrem Helvacıoğlu'nun yer aldığı Baş Belası dizisi hakkında gündeme pek çok soru gelmeye başladı. Yaz dizisi olarak başlayan Baş Belası dizisi işlediği konu, dizide yer alan karakterler ve oyuncu kadrosu ile kendine çok güveniyordu. Ancak Baş Belası dizisi umduğunu pek bulamıyor gibi görünüyor. Baş Belası dizisi final mi yapacak, bitecek mi soruları gündemi meşgul etmeye başladı. Romantik komedi alanında çekilen Baş Belası dizisi final haberleri mi geliyor diye konuşulmaya başladı. Seçkin Özdemir ve İrem Helvacıoğlu'nun oynadığı Baş Belası dizisi izleyenlerinin karşısına çıkmaya devam ediyor. Peki Baş Belası dizisi final yapacak mı? Final tarihi ne zaman? Yetenekli ve genç oyuncu kadrosu ile her cuma akşamları izleyici ile buluşan Baş Belası dizisi yeni bölümleri yayınlamaya devam ediyor. Her hafta yayınladığı yeni bölümüyle izleyicilerin karşısına çıkıyor. Yetenekli ve en çok sevilen iki isim olan Seçkin Özdemir ve İrem Helvacıoğlu Baş Belası dizisinden umduğunu bulamıyorlar. Son olarak Özcan Deniz ile Seni Çok Bekledim dizisinden başrol oynayan İrem Helvacıoğlu her iki diziden de yüzü gülmedi gerçekten. İrem Helvacıoğlu Sen Anlat Karadeniz'de de yakaladığı başarıyı ve popülerliği koruyamıyor. Yanlış dizi ya da senaryoya kurban olan İrem Helvacıoğlu'nun dizisi Baş Belası da finale doğru gidiyor gibi görünüyor. Baş Belası dizinin henüz final tarihi belli olmasa da dizinin önümüzdeki günlerde aldığı reyting ve total sonuçlarına göre bir karara varması bekleniyor. Baş Belası dizisine destek olmak için diziyi TV'den izlemeyi unutmayalım. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.